Sağ olun. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Ne haber başkanım?
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Saygılar efendim. Şeref verdiniz.
Kayseri Damızlık Manda Yetiştiriciler Birlik Başkanı İsmail Ilgın Sayın Bakanım.
Nasıl başkanım?
Teşekkür ederim.
Evet. Cümleten selamünaleyküm. Evet. Bakanlığımızın yaptığı yönlendirme doğrultusunda 2018 yılında projelendirilerek çalışmalarına başlatılan tesisin 2020 yılında bizlerle açılışı, kıymetli başkanım ifade ettiği gibi başkanlık sisteminin verimiyle bu şekilde bürokrasinin kaldırılarak tamamladığımız tesislerden bir tanesi. Kurutma tesisi de aynı şekildeydi. Talimat veriyoruz ve yapıyoruz. İnşallah bundan sonrası için de talimatımız şu yönde: ilçelerimizi geziyoruz. İlçe teşkilatlarımızı geziyoruz ve ziraat odalarını geziyoruz. Her türlü projeye açık olduğumuzu ifade ediyoruz. Yani talimatımız şu yönde: İl müdürümüz ve ilçe müdürlerimiz, bölge müdürlerimiz bütün projelere açık olduğunu belirterek söylüyorum ki her türlü projeye açığız ve Kayserimizden gelen her türlü projeye pozitif ayrımcılık noktasında Tarım ve Orman Bakanlığı olarak söz veriyorum. Evet, sizden tek istediğim kıymetli ilçe müdürleri ve il müdürlerimizle proje geliştirmek. İlçemizde yetişkin ve yavru olarak 6500 civarında manda bulunmakta. Bu mandaların sağmal olup sağımı yapılabilenlerden geçtiğimiz yıl 3000 tona yakın manda sütü elde edilmiştir. Mevcut durum göz önüne alındığında ilimizde ayrı bir manda sütü işleme tesisi üreticilerimiz için ne kadar fayda sağlayacağı da açıktır. İnşallah ileride nice bu tür tesislere öncülük edeceği.
Aslında burada çok fazla kelama da ben gerek duymuyorum. Çünkü gördüğünüz üzere bu tesisin nasıl yapıldığı hemen arkamda yazıyor. Ben bunu kısaca devlet millet işbirliği olarak özetliyorum. İsmail Ilgın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İl Tarım Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Çevre Şehircilik Müdürümüzün de burada tabii ki katkısı var. Burada ne yaparız noktasında hemen gezdiğimizde bu tesisin derhal bizim kısmımıza ne düşüyor, Tarım Bakanlığımıza ne düşüyor? Ayakta yaptığımız toplantıyla istenince bir şeylerin ne kadar hızlı yapılabileceğini hep birlikte gösterdik. Bu bölge, bu tesis sadece Hürmetçi, Karpuz 8'i Hacılar bölgesine has bir tesis değil. Bunun altını çizmek istiyorum. Bütün ilimize hitap eden, Develimizden, İncesumuzdan da buradan inşallah sütlerin toparlanacağı, yasanın, yönetmeliğin ne gerektiriyorsa bu çerçevede hizmet edeceği ve insanlarımıza ve şunu da biliyorum ki bunu da gururla söyleyebilirim. Burada üretilecek ürünleri sırada bekleyen firmaların, çok marka olmuş firmaların olduğunu da biliyorum. Emeğe geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza, sadece belediye olarak söylemiyorum, çalışma arkadaşları olarak bütün bir ilimizi kastediyorum. Bütün ekibimize ben teşekkür ediyorum.
Öncelikle böyle bir tesisin açılışında bulunmak, bu tesisin açılışında Temelini attığımız günden bugüne kadar bizlere desteklerini esirgemeyen, öncelikle temelin atılışında fitili ateşleyen bakanlığımıza, Sayın Valimize ve özellikle Hacılar Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Bu tesis, bu bölgedeki üretilen sütün değerlenmesi ve katma değeri yüksek ürünlere dönmesi adına da çok ciddi bir yatırım olarak karşımıza çıktı.
İnşallah sizin ağızlarınızla da duymuş olalım. Teşekkür ederiz efendim.
Peki, sağ olun.
Tamam mı?
Hayırlara uğurlara vesile olsun inşallah. Şey, suda kalmasın, değil mi?
Eski fotoğraflarını da göreceksiniz.
Sayın İsmail abi, Sayın Müdürüm hemen.
Elektrikle ilgili bir sıkıntı var, onu hallediyorlar herhalde. Bütün şehirde elektrik kesik şu an bölgede.
Öyle mi?
Evet. Sayın Bakanım, arkadaşlarımızla beraber burayı düşündük. Sayın Belediye Başkanımız da bize destek verdiler.
Efendim bu mesaiden sonra buluştuk biz Sayın Müdürümle. Gerçekten 6 gibi falan herhalde, değil mi? Yani hani İş siz bize gelin, size geliniz yok.
Elinize sağlık. Ya dediğim gibi biz her türlü projeye,
Allah razı olsun.
Allah cümle.
Ve Sayın Bakanım, bir iki tane
her türlü projeye
Efendim inşallah bir araya gelip markasını da yine istişareyle belirleyelim istedik.
İnşallah.
Hep beraber çünkü burası.
Mustafa Bey bizim proje ekibimizin başındaki arkadaşlarımızdan.
Eyvallah.
Sayın Başkanım.
%100 manda yoğurdu ve etiketi ilk defa Kayseri'de buradan çıkmış olacak.
Ne güzel, çok.